Evet, formüllere devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde tek kural vardı. Ne idi? Eğer. Şurada da gördüğünüz gibi eğer prim alır alamaz. Yani yüzde doksanın altındaysa prim alamaz. doksan üzerindeyse prim alır şeklinde eğitimimiz olmuştu. Örneğin şuraya seksen dokuz dediğimizde bakın prim alamaz şeklinde değişti. Şimdi ikinci bir kuralımız olacak. Eğer ve, yani iki kural birden yerine getirir ise e, ki işinizde umarım kullanacağınız çok yerli olduğunu da tahmin ediyorum. E, formüle geçecek olursak, yani şurada iki tane kural var. Sınav notu seksenin üstünde, e, realizasyon doksanın üstünde olur ise ve almış olduğu sınavda da seksen ve üstü olursa prim alır kuralını getiriyoruz. Şimdi bakın eşittir diyorum arkadaşlar. Eğer, eğer dedikten sonra şurada yeşil olarak çift tıkladığımızda bizi F X atacaktır. Şimdi ikinci şartımız var bizim. Nedir o? Ve. Yine V'ye geldiğimizde çift tıklıyoruz. Buradan sonrasında lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi bakın diyoruz ki eğer Ali'nin realizasyonu büyüktür ve eşit ise, bakın kimileri bunun içine formül yazıyor. yüzde doksan vesaire gibi. Şöyle yapıyorlar hatta. yüzde doksan gibi. Arkadaşlar seksen dokuza düşürdü. seksen beş yaptı. Bu sefer ne olacak? Gel formülün içine tekrar sekseni doksan yap vesaire. Gerek yok. Onun için ben şurada bir tane komut oluşturdum zaten. Diyorum ki I, I iki, I iki, I iki eğer daha doğrusu B iki, I ikiden büyükse, büyükse noktalı virgül ikinci kuralımız var. Aynı zamanda C iki, C iki yine büyük ve eşitse, büyük ve eşitse neden? I birden, yani sınav notundan. Kapattık parantezi. Bakın noktalı virgül, tekrar parantez açıyorum. Tamam. Ee, noktalı virgül, tırnak içinde diyoruz ki prim alır. Tırnak, noktalı virgül, aksi takdirde tekrar tırnak, prim alamaz. Tırnak ve parantezi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Şu anda iki kuralı birden yerine getirmesi lazım. Bakın şurada deneyelim. Şunun üzerinde deneme yapalım. Şöyle yapalım. Daha rahat gözüksün. Şunu siyah. Şurayı da beyaz yapalım. Ya da değiştirelim. Nasıl yapalım? Fark etmez. Şöyle burayı sarıya boyayalım arkadaşlar. Kırmızıya. Ve beyaz yapalım. Biraz da büyütelim. Tamam. Şimdi bakın. Ali'nin şeyi seksenin altında. Şurayı biraz ayrıştıralım. Daha rahat gözüksün. Evet. Bunu doksan yapalım. Değişen bir şey yok. Oysa Şuraya bakacağım. Eşittir mi yapmışız bunu? Evet. Şuraya eşittir koyayım ki prim alması lazım bunun. Evet. Prim alır. doksan ve eşit. Şunu da şöyle düzeltmiş olalım. Peki. Efendime söyleyeyim. Prim alır böyle dursun. Şunu da sınav notunda seksen yapalım. seksen bir yapalım. Bakın prim alır oldu. Gördüğünüz gibi her iki kuralı dolayısıyla e, satış ve pazarlama sektörü veya analiz yapanlar iki kuralı birden yerine getiren getirmesini istiyorsanız eğer ve kuralını bakın şurada eğer ve unutmayın, önce eğer kapı parantezi ve tekrar kapı parantezi ve şartlarınızı buraya yazıyorsunuz. Parantezi kapattıktan sonra ilki prim alır veya alamaz diye değerlendiriyoruz. Şimdi size daha ilginç bir şey göstereceğim. Buna dikkat etmeniz gerekir. Tamam, ben bunu çift tıkladığımda aşağı doğru herkesin prim alıyor almıyor diye değişmesi lazım. Evet, gördünüz mü? Herkes prim aldı. Bir önceki derste bunu anlattım aslında ama tekrar üzerinden geçmeye ihtiyaç hissediyorum. Bakın arkadaşlar, burada diyor ki I iki C iki kuralı var. I iki C iki yani B iki B iki dediği seksen üstü not. Şuraya bakalım. Bakın B üç oldu. B üç. Diyor ki B üç aynen B üç yani seksen şu velinin notu I üç. I üçte ne var? I üçte bir şey yok. O zaman yapmamız gereken bir şey var. Hep B üçü dikkate almak lazım. Doğru mu? Şeyi I, I üçü ve I ikiyi. Peki ne yapacağız o zaman? Geleceğiz şuraya I üçün içine dolar işareti koyacağız. Yani doları sabitleyeceğiz. Diyeceğiz ki aşağı doğru indikçe kardeşim sen hep I üçü dikkate al. Peki I üç dikkate alması için ne yapıyorduk? Sütunlara doğru sabitlemek için kontrol alt kontrol dolar işaretini koyuyoruz. Yetmedi. Yetmedi. I üçte sab-, I üçte sabitlememiz lazım. I üçü yani sınav notunda sabitlememiz lazım. I üçü de sabitlemek için kontrol alt dört. dörde bastığımızda dolar arkadaşlar işareti konuluyor. Evet. Şimdi diyor ki şurada şu, şu nedir biliyor musun? Bir yerde hata yapıyorsun diyor. Çünkü diyor buradaki formülle buradaki formül aynı değil diyor. Şimdi o kendinden kalkacak arkadaşlar şu. Ne yapacağız? Çift tıkladığımda bakın. Çift tıkladığımızda prim alır. Neyi sabitlemedik biz? Ha. Prim alır. Evet. Sabitlememişiz. Niye sabitlemek onu anlamadım açıkçası. Şu I iki I ikiyi sabitleyelim. I iki ve I bir sabitleyelim. Tamam. Şimdi bakın. Gördünüz mü? Prim alır ve alamaz şeklinde değişti. Dikkat edin şurada. seksende şurada mesela kim var? Prim alamaz. Bakın prim alır. Prim alamaz. Bakın şurada Şöyle deneyelim. Şöyle deneyelim. Bunu şu doksan, seksen bir. Bunu da doksan yapalım. Bak bunu doksan yapalım. Sınav notuna yetmiş yapalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Aslında ikisinin de realizasyonu doksan ama birinin sınav notu seksenin altında olduğu için burada gördüğünüz gibi prim alamıyor. Dolayısıyla bunun analizini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha önce de konuşmuştuk bunu. Ne yapılabilir? Ee, bunu pivot table'a çevirip kimi tek kurala göre kim prim alamıyor, çift kurala göre kim prim, kaç kişi prim alıyor ortaya koyabilirsiniz. Tamam. Nasıl yaparsınız? Şöyle yapabilirsiniz. Çalışmadı bilen var mı? Söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü şurada boşluk var. Boşluk olduğu anda e, pivot table çalışmaz. Evet, şimdi çalışacak. Ekle diyoruz. Tamam. Gördüğünüz gibi fıstık gibi çalıştı. Şimdi buraya sınav notu, tek kural, sınav notu vesaire. Şimdi tek kurala göre, tek kurala göre bakın prim alır almaz. Tek kural. Tamam. Buraya mümessili getirdiğimizde şuraya gördüğünüz gibi şu boşluğu çıkartalım buradan. Ne diyor bu? Tek kurala göre prim alır almazı getirmiş olduk. Şunu e, pivot'ta arkadaşlar bir yere kopyalayacaksanız dışarısına taşımanız lazım. Tamam. Alıyorsunuz bunu, kopyalıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. Dikkat edin. Şimdi ikinci kurala göre. Evet. İkinci kurala biz yapacağız. Tek kuralı kaldırıyoruz buradan. İkinci kural diyoruz. Bakın ikinci iki kural bir araya geldiğinde şunda şunda ikinci kural, evet. Çift kural. Evet. Yenilediğimizde prim alır alamaz şeklinde karşımıza çıkıyor. Eşit gibi geldi. Neden eşit olduğunu anlamadık açıkçası. O zaman notlarımızda biraz değişiklik yapalım. Efendim söyleyeyim şunu yetmiş yedi olsun. Efendim söyleyeyim prim alır ne olsun? yetmiş sekiz olsun. Yok. Sınav notunu değiştireceğiz. Çok pardon. Sınav notunu. Ne yapalım sınav notunu? yetmiş yedi, altmış yedi, efendim söyleyeyim kırk beş. Zaten alamıyormuşum. Ee, ne yapalım? yetmiş altı yapalım. Dolayısıyla eşit çıkmaması lazım arkadaşlar. Burada Bir, evet. Gördünüz mü? Eşit değil. Prim alan ve almayanlar şeklinde böyle bir grafiğimiz çıkmış oluyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Arzu ederseniz bunu gelip ekleden, dilimleden grafik yapabilirsiniz. Gördünüz mü? Şurada gelirsiniz, içerisine veri ekle dediğinizde veriyi ekler. Şuradan da tasarımdan gelip bunun e, şu şekilde boyama yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, içerisine ne yapalım? Şöyle gelelim. İçerisindeki sayıyı ne yapalım? Beyaz. Beyaz yapalım. Büyütelim. Tamam. Şöyle. Gördüğünüz gibi hatta ve hatta şöyle de yapabilirsiniz. Şurada prim alır alamaz. Evet. Şunu gelirsiniz çift göstergeleri biçimlendir ve alt. İstersen üst diyelim. Hadi bunu bu sefer buraya da alabilirsiniz. Altı alabilirsiniz. Sol, sağ. Ben genelde alt, altı tercih ediyorum. Evet. Bunu da tutup PowerPoint sunuma eklediğinizde her şey harika olacaktır. Evet. Dolayısıyla tek kural ve çift kurala göre şurada prim alır alamazı işlemiş olduk. Ha şuraya gelelim bir de. Şirket vazgeçti. Dedi ki notu dedi. Şunu da şu şeyi silelim şuradan arkadaşlar. Dursun hatta pardon. Ben dedi vazgeçtim. Notu dedi yetmiş yapacağım. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Ama dedi sınav notu realizasyonunda doksan beş yapacağım dedi. Evet. İşte bayağı bir karıştı. Çarşı karıştı. Şuraya gelip şuraya gelip arkadaşlar şuna bakın. Şuraya bakın. Değişecek çünkü bunun grafiğini yaptık. Yenile dediğimizde gördünüz mü? Prim alanlar ve al almayanlar değişmiş oldu. Yine burada da az önce rakam şurayı güncelleyelim bakalım. Ha, bu arada bakın şimdi göstereyim, bunu da atlamayalım. Şurada ve şunlar da e, koşullu biçimlendirme yapmıştık arkadaşlar. Onu da bir değineyim ben size. E, şurada bir güncelleme yaptığınızda örnek veriyorum. Sınav çok kötüydü. Herkes bunu al diyelim. Ve şuraya geldiğinizde dosyayı güncellemek istiyorsanız arkadaşlar neresiydi? Evet. Şurada Pivot Table'ın şu bölmesini göreceksiniz. Sonra geleceksiniz sağ klik dediğinizde dikkat edin, her ikisi birden değişecek. Yenile diyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası değişti. Bu şekilde grafik değişti. Ama bu zamanla sizi rahatsız edebilir. Ne yapacağız peki zamanla rahatsız ettiğinde? Bunu buradan kaldıracaksınız. E kaldırdık ama gitti. Dosyam rahat ama ben çalışma yapacağım. Yok. Üzerine geliyorsunuz. Sağ klik pivot alan alan listesini göster dediğinizde tekrar karşınıza çıkıyor. Formüllere devam ediyoruz. Lütfen yakından takip edelim. Testlerimizi yapalım. Örneklerimizi çözelim. Kolay gelsin.